Selamun aleyküm sevgili değerli güzel ailem. Hayırlı, nurlu, bereketli günleriniz, hayırlı, nurlu, bereketli akşamlarınız olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ve de sevdiklerinizin üzerine olsun inşallah. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni gelen canlarım, sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık ve de huzur nasip eylesin tez vakitte inşallah. Allah'ım her daim sizlerle olsun. Güzel yüreklilerim benim. Ben yorumcunuz Derman Ana. Özel bakım yaptırmak isteyen canlarım bana DM'den ulaşabilirsiniz. İki tane yorumcu Derman Ana vardır. İkisinden de ulaşabilirsiniz. Su bakımım var. Yıldızname destekli su bakımım var. Haftanın 3 günü kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri yine bana DM'den ulaşabilirsiniz. Niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun diyerek ben de şu anda suyuma odaklanayım. Sizler de kendinize göre uyanları baz alarak dinler, abone olur, beğeni yaparsanız ayrıyeten Allah her birinizden razı olsun. Sevinirim inşallah. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim, sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetine niyet alarak suyuma davet ediyorum. Bakalım olumlu, olumsuz gördüklerimi, hissettiklerimi sizlere dilimin döndüğünce aktaracağım inşallah. Sizler de bu esnada niyetlerinizi tutun. Bana da o güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah dedim. Hayatınızda, kaderinizdeki sıkıntıların çözülmesine niyet ediyorum. Kötü gözlerden, kötü nefislerden, bütün olumsuzluklardan arındırsın, korusun Yüce Rabbim tez vakitte inşallah. Evet canlarım benim, bu aralar kendinizi hiç iyi, hiç iyi hissetmiyor gibisiniz. Çünkü bir köşeye sıkışıp kalmışsınız. Ne yediğinizde ne içtiğinizde. Hiçbir şeyden tat alamıyorsunuz. O şekilde bir durumda gibisiniz. O kadar çıkmazdansınız ki hiç bu kadar kendinizi çaresiz olarak hissetmemişsiniz. Dönemsel dönemsel. Yerde misiniz, gökte misiniz bilemiyorum. Sanki kendi kendinizi sorgulayıp düşündüğünüzü öyle bir anda hissettim. Üzerinizdeki bu ağırlığın, bu sıkıntının, bu bereketsizliğin, kısmetsizliğin sebebi nedir deyip sorgulup duruyorsunuz kendi kendinizi. Durduk yere acayip düşüncelere takılıp kalıyorsunuz. Vesvese, kaygı, endişe hanenin üzerinde bir karanlık var. Sanki bu aralar gücünüzü kaybetmiş gibisiniz. Yani eski gücünüzü kaybetmiş gibisiniz. Güç kaybına uğramışsınız. Öyle de bir enerji aldım şu anki suyun enerjisinde. Gerçekten de çok yorulmuş öyle bir moddasınız ki gerek iş hayatınızda gerek özel hayatınızda beklediğiniz her ne ise hep erteleniyor. İlişkileriniz ise gerilemeye başlamış. Allah hakkınızda hayırlısı nasip etsin. İnşallah bu sıkıntılarınız, elemleriniz, kederleriniz sizi bu hale sokan her neyse Rabbim tez vakitte sizleri feraha ulaştırsın. Evet canlarım benim, baktığımda ise niyetinizde nazardan, hasetliklerden, hastalıklardan, olumsuzluklardan, sihirden, büyülerden arınmak, temizlenmek için de şifalanmaya niyetlenmişsiniz. Ama hala üzerinizde çok büyük bir kasvet, ağırlık var. Elinizi neye atsanız olmuyor. Her anlamda hiçbir şey olumlu gitmiyor, gitmemişti şimdiye kadar. Hep inişli çıkışlı. Şu an sizin enerjinize baktığım zaman bir rahat nefes almak, huzur bulmak gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bir sessizlik içerisindesiniz. Kaygılı ve de endişeli. Öyle bir ruh hali içerisinde, bu da duygularınızın birbirine karışmış olduğunu gösteriyor. Her ne olduysa, her ne yaşadıysanız bir şeylerle yüzleşmek istiyorsunuz. Ya aklınızdaki, niyetinizdeki kişiyle aranız bozuk olup çekip gitmiştir. Ya evhane içerisinde eşinizle olan sıkıntılardan dolayı bir şeylerle yüzleşmek istiyorsunuz. İkiye ayrılmış çünkü bir enerji, öyle bir enerji var. Kendinizi ifade edemiyorsunuz gibi hissettim. Biraz tıkanmışsınız. Enerjinizde bir ağırlık hissettim. Olur ya böyle, yani şöyle bazen gözümüze bir perde iner, hiçbir şeyi göremeyiz. Bazen de bir şeyleri idrak edemeyiz. Şu an sanki öyle bir durumda içerisindesiniz. Yakın zaman içerisinde üst üste gelen aksilikler yaşamışsınız. Bir konu üzerine de şok yaşamışsınız. Gözyaşı, bu durum her ne ise gönül hanenizden sınanmışsınız birçok noktalarda. Bu gözyaşınız olduğunu da hissediyorum çünkü eşinizle veya ailenizle geçmiş dönemin enerjisi aranızda biraz mesafe, soğukluk girmiş gibi. Burada bir kişi sizlere karşı bir hata yapmış ve bu hatasından da bu kişi hatasından dolayı da bu kişi ders çıkartmamış. Yine ego, yine yani aslında ders çıkartıyor ama çıkartmamış gibi kendini gösteriyor. Ama siz büyük bir ihtimal bir net tavır göstermişsiniz. Net tavır gösterince de bu kişi pişmanlık enerjisine girmiş. Nedense burada alma verme dengelerinin yine şaşmış, fazlasıyla şaşmış olduğu yansıyor. Karma bir enerjiden geçmişsiniz. Hanenizde bir hastanız mı var? Bu hasta kim ise size biraz ağır gelmeye başlamış maddi manevi olarak. Bu son dönemlerde maddi manevi tabii ki şartlardan dolayı zorlanmaya ama merak etmeyin, bu hasta kim ise tez vakitte ayaklanacak Allah'ın izniyle inşallah. Dualarla çok şükürler olsun. Bütün buradan da hastalarımıza şifa nasip eylesin tez vakitte Yüce Rabbim. Dua Allah'la konuşmaktır canlarım benim. Dua Allah'la konuşmaktır. Huzura geldim demektir. Aslında bu aralar kendinizde bunların sebebini biliyorsunuz. Ne olduğunu, ne bittiğini, olumsuzlukları, şanssızlıkları, her şeyi biliyor ve de hissediyor gibisiniz. Üzerimde çok ağırlık olduğunu, normalde de nazarı çeken birisiniz. Ondan dolayı da işleriniz rast gitmez. Bu aralar dayanılmayacak kadar da sıkıntısınız. Büyüden dolayı, nazardan, hasetlikte olabilir. Bunlardan dolayı da evde huzursuzluklar var. Düşmanlarınız da hiç eksik olmamış. Aynı döngüde dönüp duruyorsunuz. Bir türlü ilerleme yok. Üzerinizde ailece ağırlık var. Yaşam enerjiniz, özgüveniniz şu an düşmüş. Yıldızınız düşük olarak yansıyor. Bu ağırlıktan nasıl kurtulabilirim diyor gibisiniz. Dualarımı, okumalarımı yapıyorum ama elimi kolumu kaldıramıyorum. Mecalim yok diyorsanız ben de derim ki size canlarım benim, bu halde olanlara zaman zaman kendinize kurşun döktürün. Yıldızınızı yükseltin. Maneviyatınızı yükseltin. Biliyorsunuz kurşunun faydalarını, kurşun dökmenin faydalarının ne olduğunu da biliyorsunuz. Osmanlı zamanından bile padişahlar savaşa giderken kendilerine kurşun döktürürlermiş, koruma için tılsım yazdırırlarmış. Evet. Canlarım benim, baktığımda ise niyetinizde Nazardan, hasetliklerden, hastalıklardan, olumsuzluklardan kurtulmak için de hep niyet ediyorsunuz. Benim öyle bir durum eğer böyle bir durum içerisindeyseniz, bu durum içerisinde olanlarınız var ise aranızda, ben de derim ki sizlere bir hafta boyunca kendinizi, hanenizi ferahlatmak, bu enerjilerden kurtulmak istiyorsanız evlerinizde Kehf suresini, Bakara suresini niyet ederek açalım. Sonra da her gün Fatiha, İhlas, Felak, Nas, Ayetel Kürsü, bu mübarek ayetlerini yani gücünüzün yettiği kadarıyla 3, 5, 7, 21, 41 defa okuyalım. Bir hafta boyunca aralıksız, aralıksız olarak İnşallah şifa niyetine. Sofralarınızdan sirkeyi eksik etmeyin. Evinizde, sofranızda mutlaka mutlaka sirke olsun. Bir kaseye sirke koyun. Tuz biraz da evin bir tarafına koyun. Ayrıyeten de duş alırken yarım çay bardağı sirke, bir tatlı kaşığı kaya tuzu. Bununla da hem bunlar yani her banyodan sonra abdest alıp durulanın inşallah vücudunuzdaki o kötü pozitif yani parazitlerden, negatiflerden, kötü varlıkların ağırlığından arınmak, temizlenmek için onlardan kurtulmayı deneyin. Kurtulacaksınız inşallah. Mutlaka bunları yapmalısınız. Yaptığınız andan itibaren de kendinizde değişiklikler fark edeceksiniz. İnşallah. Tabii ki de bunları yaparken de inanarak niyet edin. İnşallah. Allah'ım tez vakitte şifalandırmayı nasip eylesin. Bir de canlarım benim bir hafta boyunca kendinizdeki yani bir eşinizle olan, haneniz, çoluğunuzla, çocuğunuzla, birlikte olduğunuz sevdiklerinizle aranızda bir soğukluk, bir itişme, bir kakışma, ne bileyim bir ters giden olaylar olduğunda kendinizde bunları sezinlediğinizde, nazarı dediğim gibi çabuk alıyorsanız, büyüye, sihire maruz kalıyorsanız bunları yapmalısınız. Yatsı namazından sonra da bir hiç değilse de bir defada mübarek Amene Resulü'nü okumaya devam edin. Ki bu üzerinizdeki kasvetten kurtulursunuz inşallah canlarım benim. Evet, Allah'ım her birinize Hayatınızda, kaderinizdeki bütün olumsuz negatif enerjilerden düğümlenmiş düğümlerin çözülmesine veya niyet edin kendinizdeki o kötü gözlerden, kem kötü gözlerden, o sivri dillerden Yüce Rabbim sizleri feraha selamete ulaştırsın tez vakitte inşallah. Allah'ıma emanet olun, sizleri seviyorum, sizler benim canımsınız. Evet, özel bakım yaptırmak istediğinizde bana DM'den yazabilirsiniz. İki tane dermanana vardır. Yorumlarınızı, o güzel yorumlarınızı okuyorum, görüyorum, cevap veremiyorum. Kusuruma bakmayın. Ama diyorsunuz telefon numarası, telefon numarası, telefon numarası veremiyorum. Tek olduğum için bana buradan DM'den ulaşabilirsiniz. Özel olarak bakım yaptırmak isteyen dediğim gibi DM'den ulaşabilirsiniz. Bakımlarım görüntülüdür. Kurşun dökmem görüntülü olarak da döküyorum. Hayırlı, nurlu, bereketli günleriniz, hayırlı, nurlu, bereketli akşamlarınız olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Sizler benim canımsınız.